Merhaba, bugün size tarot kartlarının kökeninden, Avrupa'ya nasıl getirildiklerinden, 22 adet anakart, majör arkana denen anakarttan 11'inin simgelerinden ve anlamlarından bahsedeceğim. Öncelikle tarot kartlarının kökenine baktığımız zaman Güney Avrupa'ya Arabistan yolu üzerinden Hindistan'dan geldiği söyleniyor. Bunun yanı sıra tarot kartlarıyla tapınak şövalyeleri arasında bir ilişki kurulmuş ve tapınak şövalyelerinin Araplardan veya Suriyeli mistik mezheplerden birinden aldıkları majikal ve felsefi bir irfanın parçası olma ihtimalinin çok yüksek görüldüğü söylenmiş. Tapınak şövalyeleri Avrupa'ya döndüklerinde Engizisyon'dan bu bilgileri kaçırmak için bu büyü kitaplarının yapraklarını eğlence ve kumar amaçlı bir kart seti şeklinde saklamış olabilirler şeklinde düşünülüyor. Bunun dışında çingenelerle tarot kartları arasında da bir ilişki kurulmuş. Avrupa'da dolaşmaya başlayan çingenelerin kartları kendileriyle birlikte getirdikleri ve bugün olduğu gibi kehanet amaçlı kullandıkları görüşü de yaygın. Eğer çingeneler sayesinde gelmişse tarot kartları Avrupa'ya, kökeni Kadim Mısır'ın dini sembolizmine kadar gidiyor. Zaten tarot kelimesinin iki Mısır kelimesinden türetildiğine inanılıyor çoğunlukla. Yol anlamına gelen tar ile soylu anlamına gelen ro. Böylece tarot soylu bilgelik yolu anlamına geliyor. İlk 22 karta baktığımız zaman bunlar ana kartlar. Sıfır kartıyla başlıyoruz. Bu karta abdal kartı ya da deli kartı da deniyor. Rengarenk bir kıyafet giymiş bir deli resmedilmiş bu kartta. Bunun tıpkı insanın ölümlü cesedi gibi bir elbise olduğu söyleniyor. Abdal kıyafetinin altında ilahi öz bulunuyor. Bununla birlikte soytarı sadece bir gölgeden ibaret. Bu yüzden abdal kartı aldanmaların ötesine nüfuz edemeyen insanları simgeliyor. Kehanet anlamına geldiğimiz zaman beklenmeyen olaylar, israf ve dikkatsizlik. Ters anlamı ise yanlış seçim, önemsenmeyen şeylerin sorun haline gelmesi. Numaralı kartlardan ilki hokkabaz ya da sihirbaz adıyla adlandırılıyor. Hayatın tehlikeli bir oyundan başka bir şey olmadığı anlamına geliyor aslında bu kart. İnsan hokkabazın elinde küçük bir top gibidir. Onun elinin küçük bir hareketiyle top yok oluverir. Ona bakan dünya kaybolan topun hala cambazın avucunda gizli olduğunu göremez. Sözde Mısır tarot destesinde büyücünün alnında bir Uraeus vardır. Yani yılan biçiminde altından bir bant varmış. Sihirbazın önündeki masa tam bir küptür ve kemeri kendi kuyruğunu ısıran sonsuzluk yılanıdır.
Kehanet anlamına baktığımızda bu kartın kendine güven, önemli başlangıçlar, yeni meslekler, başarıya ilerleme. Ters anlamı ise irade zayıflığı, hileler, gücün kötüye kullanılması. İkinci kart başrahibe ya da kadın papa kartı da deniyor bu karta. Papalık tahtında oturan tek kadına dair bir efsaneyle ilişkili olduğu söyleniyor bu kartın. Papa Joan erkek kıyafetleri giyerek kendini bu şekilde gizlemiş ve hilesi ortaya çıkınca taşlanarak öldürülmüş. Yani daha doğrusu bu bir rivayet. Bu kartta üzerinde hilal olan 3 katlı bir papalık tacı giymiş bir kadın görüyoruz. Elindeki kitabın yarısı kapalı. Bu da bize aslında varlığın sırlarının ancak yarısının kavranabileceğini ima ediyor. Bu kartın kehanet anlamı gizli şeylerin açığa çıkması, bilgelik, kültürel aydınlanma. Ters anlamı ise kötü etkili bir kadın, yüzeysel bildiriler, duygusal güçlük. Üçüncü kart İmparatoriçe kartı. Bu kartın üzerinde bir taht üzerinde oturan bir kadın figürü var. Çoğunlukla da bu kadın hamile olarak resmedilmiş. Kadın sağ eliyle zümrüdü anka amblemi olan bir kalkana dayanır. Sol elinde ise üzerinde bir küre veya üç yapraklı bir çiçek olan saltanat asası tutar. İmparatoriçenin başında bazen bir taç bulunur. Bazen yıldızlardan bir halka, bazen ikisi birden bulunabilir. Bu karta doğum kartı deniyor ve spiritüel alemi simgeliyor. Astrolojik olarak da Venüs'e karşılık geliyor. Kehanet anlamına baktığımız zaman verimlilik, annelik, hamilelik, maddi refah, sanatsal yaratıcılık anlamlarına geliyor. Ters anlamı ise cehalet, tembellik, istenmeyen hamilelik, ev ve ailede karışıklıklar. Dördüncü kart İmparator kartı. Bu zırhlar giymiş bir imparator olarak resmediliyor. Ve tahtı küp biçiminde bir taş. Bu tahtın üzerinde zümrüdü anka kuşu görülüyor. Kral haşmetli bir şekilde bağdaş kurmuş veya onun üzerinde bir küre bulunan bir asa taşıyor. Ya da sağ elinde bir saltanat asası ve sol elinde bir küre taşıyor. Sağ ve sol göğsünün üstünde sırasıyla güneş ve ay sembolleri var. Astrolojik olarak Koç burcuna tekabül ediyor. Kehanet anlamına baktığımız zaman otorite, ele geçirme, zekanın duyguları bastırması, liderlik yeteneği. Ters anlamı ise pozisyon kaybı, güçsüzlük ve zayıflık. Beşinci kart Aziz kartı. Üç katlı papalık tacı giyen ve sol elinde dünya küresinin üstünde üçlü bir haç taşıyan bir din adamı olarak tasvir ediliyor.
Önünde iki ricacı veya rahip yardımcısı diz çökmüş. Bunların da hayat ve ölüm, ışık ve karanlık, iyi ve kötü gibi karşıtlıkları simgelediğine inanılıyor. Astrolojik olarak Boğa burcuna tekabül ediyor. Kehanet anlamına gelirsek geleneklere aşırı bağlılık, sosyal açıdan beğenilme, evlilik, bağışlama gibi anlamları var. Ters anlamı ise toplumsal kurallara uymama, hile, yeni düşüncelere açıklık. Altıncı kart Aşıklar kartı. Bu kartın iki farklı biçimi var. Bunlardan bir tanesinde rahip bir delikanlıyla bir kızı kutsal bir evlilikle birleştiriyor. Bu delikanlıyla kızın Adem ve Havva'yı simgelediğine inanılıyor. İkinci yorumundaysa, yani ikinci farklı biçimindeki karttaysa bazen yukarıda duran kanatlı bir figür aşıkları okuyla vuruyor. Kartın ikinci çeşidinde genç erkek ve dişi figürler iki yanda duruyor. Bu figürlerden birinin başında altın bir taç var ve bu figür kanatlı. Diğeri ise bir Baküs rahibesinin bol hırkası içinde ve başında asma yapraklarından bir taç var. Bu kartta bu iki insanın ikili ruhunu temsil ettiğine inanılıyor. Spiritüel ve hayvansal olmak üzere. Birincisi koruyucu melek, ikincisi ise her zaman var olan iblis bu iki ruhtan. Gençler aslında bir seçim yapmak zorundalar. Erdemle günah arasında. Bu yüzden çatallanan yolun girişindeler. Olgun hayatın başlangıcında duruyorlar. Yukarıdaki ışık halesi içinde kader yıldızı duruyor. Kör talihin oku akılsızca bir seçim yapan gençlere saplanacak. Sözde Mısır Tarot destesinde okun ucu kötülük figürüne yönelmiştir. Böylece onun yolunun sonunun yıkım olduğuna işaret edilmektedir. Bu kart özgür iradenin bedelinin veya daha doğru bir deyişle seçim gücünün bedelinin sorumluluk olduğunu bize hatırlatıyor. Astrolojik açıdan İkizler Burcu'na tekabül ediyor bu kartta. Kehanet anlamı aşk, evlilik, başarılı bir duygusal ilişki. Ters anlamı evliliğin sona ermesi, yanlış eş seçimi, ailevi engeller. 7 numaralı majör kart araba kartı. Bu kartta siyah ve beyaz sfenkslerin veya atların çektiği savaş arabasını süren ve başında bir taç olan muzaffer bir savaşçı gösteriliyor. Astrolojik olarak Yengeç burcuna karşılık geliyor bu kart. Kehanet anlamı sanatsal açıdan başarı, parasal doyum, rahat bir yolculuk, tüm zorlukları yenme. Ters anlamı ahlak dışı bir zafer, yenilgi ve kavgayla acımasızlık. 8. kart adalet kartı ve bir tahtın üstünde oturan bir figürle resmediliyor. Bu tahtın arkasında iki sütun yükseliyor. Adaletin başında bir taç, sağ elinde bir kılıç var. Sol elinde ise iki gözlü bir terazi var. Bu kart ruhun Osiris odasında yargılanmasını gösteriyor.
Ancak dengeli kuvvetin yaşayacağını, ilahi adaletin dengesiz kuvveti kılıcıyla yok edeceğine işaret ediyor. Bazen adalet figürünün örülü saçı asılmış bir adamın ilmeği gibi boynuna sarılmış oluyor. Bu insanın kendi kendinin mahvına sebep olduğunu sembolize ediyor. İnsanın kendi eylemlerinden sorumlu olduğunu ve eylemleriyle kendi kendini yok etmesinin aracı oluşunu betimliyor. Sözde Mısır destesinde 3 basamaklı bir kürsünün üstünde gösteriliyor bu figür. Çünkü adalet ancak 3. mertebeye yükselmiş olanlarca eksiksiz biçimde sağlanabilir inanışa göre. Adalet kör çünkü görünüş onun kararını etkilemez. Okuyucunun bilgisini aşan nedenlerden dolayı Waite serisinde 8. ve 11. kartların yeri değişmiş durumda. Astrolojik yönden bu kart, yani adalet kartı terazi burcuna karşılık geliyor. Kehanet anlamı adalet, dengeli karar, dürüstlük. Ters anlamı adaletsizlik, yasal zorluklar ve tutarsızlık. 9 numaralı kart yaşlı adam ya da münzevi kartı. Bu kartta rahiplere özgü kukuletalı bir cübbe giymiş yaşlı bir adam resmediliyor. Bu kartın dürüst bir insan arayan Diyojen'i temsil ettiğine inanılıyor. Sağ elinde kısmen cübbesinin altında kalmış bir lamba taşıyor. Münzevinin asası insanın tek kalıcı desteği olan bilgiyi gösteriyor. Astrolojik olarak Başak Burcu'na tekabül ediyor. Kehanet anlamı planlamayla ilerleme, öte yandan gelen bilgi, içten gelen sesi dinleme, amaca ulaştıracak kişiyle tanışma. Ters anlamı tereddüt ve aşırı korku, acemilik ve yaşlılık korkusu. 10 numaralı tarot kartı, kader çarkı kartı ve 8 oklu gizemli teker Budistlerin zorunluluk çarkını gösteriyor. Çarkın dış çemberine Anubis ve Tifon, iyilik ve kötülük ilkeleri türemiş durumda. En üstte elinde adalet kılıcını taşıyan hareketsiz bir sfenks oturuyor ve evrensel bilgeliğin kusursuz dengesini gösteriyor. Anubis yukarı doğru çıkarken Tifon aşağı doğru iniyor. Fakat Tifon en aşağı indiğinde tekrar yükseliyor. Anubis en üste çıktığında tekrar alçalmaya başlıyor. Kader çarkı aşağı evreni iyi ve kötü arasındaki ebedi hakem olan ilahi bilgeliği bir bütün olarak gösteriyor. Bu karttaki suysa yanılsamayı gösteriyor. Kehanet anlamı iyi şans, mutluluk, yeni bir dönem ve bir problemin çözülmesi. Ters anlamı ise çok güçlü bir değişim, aşırılık. Bundan sonraki videoda geriye kalan diğer majör arkana kartlarını yorumlamaya devam edeceğim.